Merhaba arkadaşlar. Bu deniz kıyısında kendiliğinden doğada yetişen kedi kekik, diğer bir ismi kedi çatlağı, pembe çiçekleri var. Bahar ayındayız. Muğla Bodrum burası. Bodrum deniz kıyıları kedi kekik, kedi çatlağı ile doludur. Bu da faydalı, şifalı bitkiler arasına giriyor. Faydalarından biri uyku problemlerini çözmek gibi faydaları var. Yani bitkisel tıpta ilaç olarak kullanılmış eski dönemlerde. Çok güzel keskin kokusu var. Rahatlatıcı güzel kokusu var. Deniz kenarında koparıp koparıp elinizde ovarak koklayabilirsiniz. Bu da sizi sakinleştirir, rahatlat, rahatlatır. Kedi kekik bu arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.